Bu videoda Larry ve Lawrie kardeşleri, ismini tam olarak telaffuz edemiyorum bu arada, 500 kupa yapıyoruz. Şu an 450 kupayız arkadaşlar. 50 kupa kasmamız lazım. Video biraz uzun olabilir. Üçlü hesaplaşmaya giriyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi video biraz uzun olabilir. 50 kupa kasacağız. Bunun için de kaybetmek de var. Kaybettiğim kısımları da koyuyorum. Samimi olsun, doğal olsun. Abi benim sohbetimi seviyorsan zaten izle videoyu yani. Videoda sıkıcı bir durum yok ki. Bak elimden geldiğince sizin için boğaz patlatıyorum burada ya. Neyse. Çok konuştuk. Yeter. Oyuna bakalım şimdi. Yanımıza o kim lo? <laughs> Bu kit AFK galiba. Yani şaşırmadık tabii ki de. Ya bu tarz durumlar maalesef. Şurada bir şunları ben gözüme kestirdim. Şuradan sokmam seni ama. Allah. Ekran kaydı bir anda. Bir anda da Akbaba gibi <laughs> neydi onun adı ya? <laughs> Konuşamadım anasını satayım, mikrofon bir kaydı. Oraya bakacağım diye. Piper Akbaba gibi bekliyor orada. Gençler siz sıkıştınız be. Beyler buradan kaçmamız lazım. Aha. <laughs> Güzel. Şimdi şuraya geçmeyeyim ben. Risk almak istemiyorum arkadaşlar. Güzel oynuyoruz bu arada. Şurada birim var. Bir alamadık değil mi onları? Arkadaşlar iki takım kaldı. Galiba birinci oluyoruz. Galiba birinci olduk. Gel hadi. Hop. Hop. Kankam. İstediğin kadar rushla. Vermem size bu maçı. İşte gel işte, kaçma. Oğlum şunu da alın lan artık. Adam aldı lan beni. Evet arkadaşlar. Şu şekilde aldık. Biraz daha kasacağız. Daha kaç kupa var lan? 60 desek 41 kupa kasacağız daha. Evet. Evet, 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 evet. Her zaman video çekme motivasyonunda olmuyorum arkadaşlar. Gerçekten video çekmek bile bir motivasyon meselesi. O yüzden her zaman video çekme motivasyonunda olmuyorum ama sizler için videolar çekiyorum arkadaşlar. Şu kapak fotoğraflarını da güzel bir şekilde yapabilsem çok iyi olacak. Canva üyeliğim vardı, o da gitti. O yüzden böyle kaldık ortada. Böyle yamuk yumuk sağdan soldan böyle bulduğumuz dandik programlarla yapmaya çalışıyoruz. O da ne kadar iyi ne kadar kötü orası tartışılır.
Bir de gameplay videoları niye izlenmiyor abi? Kardeşim onu ben alayım. Aha. Hop. Bir tane vurdum oraya. En azından ulti kasayım lan bari. Şunları darlasak nasıl olur? Güzel olur bence. Evet arkadaşlar. Adamlar ölecek ha sanki. Adamlar ölecek sanki ha. <laughs> Beyler en az ikinci olmamız lazım. Kaybetmememiz lazım. Evet. Şu... O gitti. Adam bir yük alacağım dedi. O da gitti. Öf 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 öf. Bir takım kaldı arkadaşlar. Şimdi galiba ikinci olacağız. Çünkü bunları almamız zor. Bunları almamız zor. Şimdi arkadaşlar ne diyorsunuz bu işe? Alabilir miyiz bunları? Yani bayağı bir zorlayacak ama belki alabiliriz. Şunu önden gönderelim. Hadi. Lan be. Alıyorduk be. Bence iyi oynadım. Öyle diye düşünüyorum yani. 467 kupayız arkadaşlar şu an. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yani ikincilik aslında yakın orada ama birazcık uzaklaştırdık biz kendimizi. Yani yanımızdaki adamlar biraz daha iyi oynasa alabilirdik. Birinci olurduk. Ki birinci olma imkanımız yoktu aslında orada. Tamamen Larry ve Lawrie'nin atıcı olması. İsmini bu arada okuyamıyorum. Larry ve Lawrie miydi? Lawrie, Lawrie ne her neyse. Bakalım yanımıza kim geldi? Oo. Şu Koreli arkadaşımız geldi ve Kenji geldi. Güzeldir. Kenji'ye güveniyorum ben. Kenji'ye oynarsa alırız. Alabiliriz. Alamayabiliriz. Eksi de yiyebiliriz. Her şey olabilir. Gel. Gel kardeşim gel. Gel buraya gel. Ya ben şimdi seni kafaya taktım. Beyler şunları darlayalım.
Evet, onları da aldık. Ne oldu? Bir takım gitti mi? Gitti. Güzel. Acaba adamlar nerede? Ortaya biz aldık şu an. Adamlar aha burada. Saldırın. Allah. Öleceğiz. Kaçın. Geliyorum. Lan ben niye kendimi sıkıştırıyorum buraya? Bari şunları darlayalım. Ölün lan, öldürün lan şunları. Bari ikinci olalım. <laughs> Neyse, o takıma rushladılar galiba. Evet. Çok iyi. İki takım kaldı. Hadi bakalım. Şimdi istediğin gibi oynayabilirsin. Öldük. Genji bu arada yargıda attı beyler. O Primo da orada saklanıyor maalesef. Yani Primo şu an ulti kasmaya çalışıyor muhtemelen. Ultiyi kasıp üzerimize atlayacak tahminimce. Ölmeyin, ölmeyin. Şöyle. Güzel arkadaşlar. Birinci olduk arkadaşlar. Güzel, çok iyi. Çok iyi. Böyle videolarda bu tarz şeylerin olması çok iyi. Hoşumuza gidiyor tabii ki de. 20 kupa, 22 kupa daha kasacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde giriyoruz. Bakıyorum. Evet. Kayıtta bir sıkıntı yok. Devam ki. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. İlk önce 500 kupa. Ondan sonra aslında 750 kupaya ya da video çekebilirim. Bilmiyorum. Karışık durumlar. Durumlar biraz karışık. Yani yuvarlama hesabı yapıyorum birazcık. Bunları alır mıyız? Bunları alırız be. Aldık. Aha. Adam o yükleri alacağım diye var ya kendini öldürdü. Yalnız bunların bir tane adamı vardır muhtemelen burada. Evet. Şöyle yapsak. Evet. Ölme lan Rico. Oğlum sen ölürsen biz ne yapacağız? Hop, onu da aldım. Bunları da alalım.
Onu da aldık galiba. Adam AFK. Büyük büyüktür abi. Alın. Bazen evet, onu da aldık. Var mı başka kimse? Yok. Galiba bu elde birinciyiz arkadaşlar. Ya. TikTok. Abi bir TikTok hesabı açtık. Yani benim takip etmediğim hesapların şeyini gönderiyor. Bildirimini gönderiyor. Ne alakaysa. Hop. Gel bakalım Tara. Böyle de birinci olduk arkadaşlar. Evet, 490. Hadi bakalım son 10 kupa daha. Burada da şeyler birikti arkadaşlar. Bunları da alalım. Hadi bakalım. Devam ki arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Bu elde kazanırsak muhtemelen 500 kupayız arkadaşlar. 50 kupa kastık yenilmeden. İnşallah bu seriyi bozmayız. Ya bazı karakterler oynarken çok zevk alıyorsunuz arkadaşlar. Bazı karakterler de gerçekten kasarken böyle hiç zevk almıyorsunuz yani. Şunlara şöyle lan. Vallahi ben kaçıyorum abi. İki takım arkadaşım da yok edildi şu an. Çok iyi. Hadi bakalım. O gelmez. Bunların ikisi birbirine girerse şuraya girmemeleri lazım onların. Bizim adamlara da yardım edelim tabi arada. Lan şuna hiç vuramadık, iyi mi? Adam kaçtı. Vallahi bu el birazcık sıkıntılı olabilir. Vallahi bu el sıkıntı hakikat. Lan. İnşallah bizim adam ölmez. Bizim adam ölmez inşallah. Videoda fail olsun istemiyorum. Heh, o da gitti, iki takım. İkinci olsak bile herhalde.
Hop. <laughs> Neyse bakalım, ikincilik de iyidir ya. 500 kupa olduk mu? Evet arkadaşlar, 501 kupa aldık. 501 kupa. Hayırlı olsun arkadaşlar. Larry ve Lawrie kardeşleri de 500 kupa yaptık böylece. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.